Mecnunum Leylamı gördüm, Mecnunum Leylamı gördüm. Bir kerecik baktı geçti,
Bir kerecik baktı geçti.
Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti.
Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti.
Soramadım bir çift sözü, soramadım bir çift sözü. Ay mıydı gün müydü yüzü,
Ay mıydı gün müydü yüzü?
Sandım ki zühre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti.
Sandım ki zühre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti.
Ateşinden duramadım, ateşinden duramadım. Ben bu sırra eremedim.
Ben bu sırra eremedim.
Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti.
Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Bilmem hangi burç yıldızı, bilmem hangi burç yıldızı, bu dertler yaralar bizi.
Bu dertler yaralar bizi.
Gamze okunu bazı bazı, yar sineme çaktı geçti. Gamze okunu bazı bazı, yar sineme çaktı geçti.
İzzet der ne hikmet iş, İzzet der ne hikmet iş. Uyur iken gördüm bir düş,
Uyur iken gördüm bir düş.
Zülfünü kement eylemiş, yar boynuma taktı geçti.
Zülfünü kement eylemiş, yar boynuma taktı geçti. Zülfünü kement eylemiş, yar boynuma taktı geçti. Zülfünü kement eylemiş, yar boynuma taktı geçti.